Sermayeyi değil, doğayı koru.
Ticaret kanunu değil, halkın iklim kanununu istiyoruz. Halktan uzak bir şekilde kapalı kapılar ardında 2021 yılından beri devam eden hazırlık çalışmaları sonrası iktidar tarafından meclise sunulan iklim kanunu teklifi 26 Şubat 2025 tarihinde Çevre Komisyonu'ndan alelacele geçti. Ve bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gelmesi bekleniyor. Ülkemizde iklim politikaları maalesef doğayı ve toplumu değil, ticareti korumak üzerine inşa edilmektedir. Ticari kaygılarla yürütülen her yasal değişiklik, şirketlerin dereleri kurutmasına, tarım arazilerini yok etmesine, bölgelerin ormansızlaştırılmasına, soluduğumuz havanın kirletilmesine neden oldu. İşçiler haklarını alamadı, kadınlar kamusal alanlardan uzaklaştırıldı, çocuklar hasta doğdu, insanlar göçe zorlandı, yaban hayat yok edildi. Aynı şekilde bu kanun teklifi de etkilerini bütün dünya ile birlikte yakıcı bir şekilde doğal afetler ve birbirini tetikleyen diğer krizlerle birlikte yaşamakta olduğumuz iklim krizini önlemeye yönelik hazırlanmamıştır. Aksine havamızı, suyumuzu, toprağımızı, yaşamımızı yok ederek bütün bunları bizlere yaşatan, durmak ve doymak bilmeyen şirketlerin ihtiyaçları doğrultusunda hazırlanmıştır. İklim krizine neden olan politikalardan vazgeçmeyi içermeyen ve iklim krizinin etkilerini önlemeye yönelik politikalar barındırmayan kanun, gerçek bir iklim kanunu değil, ticaret kanunudur. Görüşülecek olan iklim kanun tasarısı şirketlerin ihtiyaçları için ihracat sırasında karşılaştıkları engelleri aşmaya yönelik hazırlanmıştır. Suyun ambalajlanıp sıradan bir mal haline getirilmesinden sonra şimdi de sıra bir diğer hayati madde olan havanın alınır satılır hale getirilmesine gelmiştir. Halkın katılımını içermeyen, bilimden uzak, doğanın ve toplumun yararını gözetmeyen, tamamen şirketlerin çıkarı için hazırlanmış ve iklim adaletini gözetmeyen bir kanun düzenlemesi bizler için meşru olamaz.
Ticaret kanunu değil, doğa, yaşam ve toplum için iklim kanunu olmalıdır. Öncelikle sermayenin değil, doğanın ve toplumun ortak geleceği olmalıdır. 2. Kömürden ve fosil yakıtlardan çıkış için net bir plan ortaya konulmalıdır.